Allah gani gani rahmet etsin. Çok özel bir adamdır. İlk defa yirmili yaşlarında hevesli bir şair adayı olarak İstanbul'a geldiğinde kendisini karşılayanlar, mihmandarlık yapanlar, rehberlik yapanlardan bir ricası var. Nabi'nin. Daha genç, yirmi yirmi beş yaşlarında. Diyor ki İstanbul'un en önde gelen şairlerini bulalım, onlarla oturup kalkacağım ben. Neredelerse beni oraya götür diyor. Kılığına bakıyor mihmandar. Ya bu kıyafetle oraya gidilmez. Urfa'dan gelmiş köylü de yani yemeyi bilmez, içmeyi bilmez, sarayda nasıl oturulur kalkılır bilmez. Fakat hevesi büyük yani şimdi. Buna git desen de kırılır bu. Gönlünü de kırmak istemiyor. Şairlerle görüşmüş, demiş ki ya çok hevesli bir genç geliyor. İlla sizinle görüşeceğim diyor. Ben onu kıramadım, gönderemedim. İsterseniz getireyim. Bir numara yapalım. Şöyle yukarıdan yukarıdan bir iki beyit söyleyeyim. Şöyle Farsça esaslı şiirler. Nasılsa boyunu aşar. Laf yarıştıramayacağını anlar. Ben de ona haddini bildirmek için sapsız bir fincanda kahve sunacağım. Önüne koyacağım. Nasılsa sapsız kulpsuz fincanı nerede görmüş? Tutamaz bile. İçmeye kalksa beceremez, döker saçar. Durumu anlar, çapını anlar, gider. Hem dediğini yapmış oluruz, hem o haddini bilmiş olur derler. Meclise davet olunur, üçüncü sırada oturuyor. O mecliste de adet var. Reis bir beytle sohbeti açıyor, peşi sıra herkes e, uygun bir beyt, aynı vezinle, aynı üslupta beytle devam ediyorlar ki sohbet tatlı olsun. Böyle herkes aklına geleni söyleyemiyor yani. Usul var. Reis ilk beyti söylüyor. Fincan önünde Nabi'nin. Yani bir taraftan da içecek yani onu. Beyt şu. Ela ya eyyühes saki edir ke'sen ve navilha ki aşk asan numut evvel veli üftadı müşkilha. Ha ile bitiyor yani. Bundan sonra öyle devam edilecek. Ha. Anlamı da şu. İlk mısra Arapça, ikinci mısra Farsça. Yani numara da derin yani. Hem Arapça var hem Farsça var. Nabi ne yapsın? Köyden gelmiş. Hesap bu. Mana da şu. Saki getir şunu içelim diyor, dağıt diyor, bize de ver diyor yani. Ver diyor şunu içelim diyor. Neden? İkinci mısrada onu anlatıyor. Aşk belasına düştük. İyi bir şey zannettik, heveslendik, girdik içine. Anamız ağladı. <laughs> Zormuş. Fakat teselliye ihtiyacımız var. Gözünü seveyim bize de ver şu çaydan da içelim diyor yani.
Bir taraftan önündeki fincana da yönlendiriyor yani. Oradan başlaması ondan, onu iç falan diye. İkinciye geliyor, ikinci sırasını savacak, aynı redifle devam ediyor. Mera der menzili canan çe emnu ayş çün her dem ceres feryat midaret kebar bandir mahmelha. Tamamen Farsça, Hafız-ı Şirazi'den anlamı şu. Mecnun'un hikayesini biliriz ya. Çölde dolaşmıştır böyle Leyla'sını arayarak bir ömür boyu. İşte o Mecnun diyor, çölde gezerken bir kervanın peşi sıra giderdi. Çünkü o kervanı kaybederse çölde helak olur. Akbabalar yer adamı. Yaklaşamıyor, almıyorlar. Kıyafet bozuk olduğu için Mecnun deli adam. Yani kim beğensin? Taşlıyorlar. Hem yaklaşamıyor hem de kaybetmemesi lazım. Uzaktan uzağa kervanı takip ediyor. Çan sesini dinleyerek. Her kervanda en arkadaki devenin boynuna asılı bir çan olur. Ona ceres derler. O sesi kaçırmamak için uyuyamıyor da tabii ki. Uyuklarsa kervan gider, helak olur. Ben de, şair diyor ki Hafız-ı Şirazi, ben de dünya yolculuğumda Mevlasını arayan bir aşığım. Allah'a kavuşmak için dünya hayatım sürüyor. Benim takip ettiğim çan, göğsümdeki kalbimin tik taklarıdır. Tik tak, tik tak, tik tak. Her an kabre yaklaştığımı hatırlatmaktadır bana. Ben gafil olamam. Aşığın uyanık olması lazım. Ben gafil olamam diyor. Sıra geldi mi Nabi'ye şimdi? Ha redifiyle cevap verecek. Kahvede içilecek. Tutup kesin kenarından nezaket birle höppürdet. Desinler kahve içmekte bu emmi amma mahir ha. Okuyanlar Arapça ve Farsça okudu. Mevcut bir şairin eserinden okudu. Cevabı Türkçe veriyor Nabi ve daha önce yazılı bir eser değil. Orada inşaat ediyor. Duruma göre o anda cevap veriyor. Başka bir dilde, Türkçe olarak. Kahve muhabbeti vardı, onu cevaplandırıyor. Çandan bahsettiler, cevabı veriyor. Emmi diye dalga geçtiler, köyden geldi filan diye emmiyi de karşılıyor. Yani hakikaten on numara ustalık. Gelenler anlıyorlar ki, üstad kusura bakma biz senin kılığına baktık, bir şeye benzetmedik, elini öptüler. <laughs> Ömrü boyunca eli öpülen, hürmet gören bir şair olarak yaşadı ve öldü.
Kabri İstanbul Karacaahmet Mezarlığı'ndadır. Yolunuz düşerse lütfen selamlarımızı da iletirsiniz.